Halo?
Alo. Ee, iyi akşamlar. Ee, bu saatte rahatsız ettim. Kusura bakmayın. Ee, Taner ben. Mailleşmiştik sizinle. Taner Kaya.
İrfan. İrfan Kaya'nın ailesi.
Evet öyle.
Kocamla beraber çalışıyorlardı. Ben hatırlıyorum, e, iyi bir adam derlerdi.
Benim babam iyi bir adamdı. Çok iyi bir adamdı.
Benimle konuşmak istemişsiniz. E, ben sizi dinliyorum, buyurun.
Ee, şimdi şöyle ben yani biz... Yani biz babamın cenazesini bile alamadık oradan çünkü...
Tanınmaz haldeydi, biliyorum. Cenazesini bile bulamadınız.
Ama geçen bir şey oldu ya. Bir hemşerimiz geldi Almanya'dan. Yani babamı orada gördüğünü söyledi.
Nasıl yani? İrfan Bey yaşıyor olabilir mi yani?
Ya işte biz de şüpheye düştük. Sonra ben sizin haberinizi görünce, ya kocanızın orada olduğunu söylediğiniz haberi. Hani acaba diyorum. Acaba bir karışıklık olmuş olabilir mi acaba?
Sen çok güzel bir şey söylüyorsun bana şu an. Ben yıllarca bunu anlatmaya çalıştım. Kocamı kaybettim ama tazminatımı alamadım. Ben bunun hukuk mücadelesini hala veriyorum. Sen ne güzel bir şey söyledin böyle.
He, babam yaşıyor olabilir mi? He? Yani doğru olabilir mi?
Ben kocamın işte olduğuna eminim. O gün ben yolladım işe. Eğer biri babanızı gördüyse o babanızdır. Ben araştıracağım. Siz benden haber bekleyin.
E, alo. Alo.
Taner oğlum. Gelsene, durma öyle kapıda. Gel. Hayır olsun inşallah.
Dede, ya bende bir şey var. Ama hayır mı şer mi bilmiyorum. Babamla alakalı. Yani yutayım diyorum. Ama kalbim sıkışıyor. Yani böyle patlayacak gibi oluyorum. Dayanamıyorum. Yardım et bana.
Nedir babanla alakalı olan?
Ya dede, hani bir kadın vardı ya bahsetmiştim. Kocasıyla babam aynı iş yerinde çalışıyormuş. Patlamanın olduğu gün kocasının o iş yerinde olduğunu iddia ediyor. Ama bir türlü kanıtlayamıyor. Ha işte ben o kadınla iletişime geçtim dede. Yani konuştum, bana her şeyi anlattı. Ya kocasının o gün iş yerinde olduğundan adı gibi emin. Ya dede senin anlayacağın. Ya babam o gün işe gitmemiş olabilir.
Sadece bir şey hatırlıyorum hayal meyal. O gün mesaide olmayacaktı İrfan. Bir yere gideceğim dedi. Nere bilmiyorum. Sonra ölenler arasında ismini işitince bir şaşırdım.
Baban o gün işe gitmemiş olabilir diyorsun yani, öyle mi?
Ya bilmiyorum ki işte dede, benim de aklım allak bullak ya. Hadi diyelim babam o gün işe gitmedi. Hadi diyelim babam hala hayatta. Ama hani nerededir? Ne yapıyordur? Niye çıkıp gelmedi? Hani diyorum ki hadi inanmayayım. Ama şimdi bu kadar bilgiler art arda gelince de vallahi kalbim sıkışıyor. Ne yapacağımı şaşırdım dedi ben.
Sakin ol oğlum. Böyle şeyler insanın dengesini alt üst eder. Doğruyu yanlışı ayırt edemez olursun. Son zamanlarda İrfan'ın varlığını bu kadar çok hissediyorsak vardır bir hikmeti. Demek ki hakikatin ortaya çıkmasına çok bir şey kalmadı. Sabırlı olmak lazım.